Herkese merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tavuk çorbası yapacağız arkadaşlar. Tencereme yarım çay bardağı kadar sıvı yağ aldım ve üzerine iki tane rendelediğim havucu ilave ediyorum. Bir, bir süre karış kavuruyorum. Havuçlarımız kavruldu, rengini yağ verdi. Şimdi bir tane doğradığım, yemeklik doğradığım soğanımı ilave ediyorum. Soğanla da bir süre kavuracağım. Kavrulan havuç ve soğanımızın içerisine iki yemek kaşığı un ilave ediyorum. Unla da bir süre kavuracağım. Yarım dakika falan kavuruyorum. Unu açmak için iki su bardağı soğuk su kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi çorbamızı hızlı hızlı karıştıralım. Unu açalım. Çorbamızın unu açıldı gördüğünüz gibi. Şimdi tavuk suyunu ilave edeceğim. Tavuğumu önceden haşladım arkadaşlar. on su bardağı tavuk suyunu çorbama ilave ettim. Şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi çorbamızın kaynamasını bekliyoruz. Çorbam kaynamaya başladı arkadaşlar. Bir çay bardağı yıkadım. Bir çay bardağı pirincimi ekliyorum. Ve pirinçlerim yumuşayıncaya kadar kaynatıyoruz. Haşlamış olduğum tavuk etimi ince ince tiftikledim arkadaşlar. Şimdi çorbama ilave ediyorum. Köy tavuğu kullanıyorum ben. Sizler isterseniz köy tavuğu, dilerseniz de hazır tavuk tabii ki kullanabilirsiniz. Bu şekilde çorbamızı pişiriyoruz. Çorbamızın tuzunu ilave ediyoruz. Bir buçuk tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Baharatlarınızı tamamen damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Yarım tatlı kaşığı pul biber ilave ettim. Yarım demet maydanoz ilave ettim çorbamıza ve ocağımızı şimdi çorbam pişti arkadaşlar. Ocağımı kapatıyorum. Misler gibi tavuk çorbamız servise hazır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun.